Hazır Giyim Eşyaları Oda Başkanı Sayın Hüseyin Karnıbüyük'le birlikteyiz. Başta sektörünüz ve pek çok sektör olmak üzere gıda ve temizlik haricinde koronavirüs salgını ve salgından öncesinde de bu iki sektör dışında kalan sektörlerin, esnafın ve sanatkarın sıkıntı içinde olduğunu ifade ettiniz.
Evet.
Bu konudan düşüncelerinizden ve önerilerinizden söz eder misiniz Sayın Başkanım?
Şimdi bu konu 3 aydır devam ediyor. Suriye meselesi, İdlib meselesi derken koronavirüs meselesi geldi. Koronavirüs, evet, dünya genelinde bir salgın.
Dünya genelinde bir salgın var.
Bu salgında bu meslek dalları, yani giyimdir, tuhafedir, ayakkabıdır, yani alım satım yapanlar veya imalat sektöründe olanlar kaos içindeler. Ticaret dönmüyor, para dönmüyor, sevtesiz dükkanlar kapanıyor. Eğer bu koronavirüsün de böyle devam edeceğe benziyor. Biz gibi esnaf ve sanatkarların da ay sonu geldiği zaman çek ödemeleri var, kredi kartı ödemeleri var, kredilerinin ödemeleri var, esnaf kefalet kooperatifinin ödemeleri var. Bunlarla ilgili esnafın şu anda sıkıntısı içinde ve ay sonu nasıl gelecek, Nisan ayı nasıl geçireceği gibi bir düşüncesi var. Bu karamsarlığın önüne geçilmesi için hükümetimizden ve devletimizden görev bekliyoruz. Buna bir çare bekliyoruz. Sanayi Ticaret Bakanımızın da bununla ilgili yarın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın da bir açıklaması olacağını duyduk. Bununla ilgili bir açıklama bekliyoruz, bir çare bekliyoruz. Bu çare ne olacak? Yarın merakla bekliyoruz. TESKOMB vardır, Esnaf Kefalet Kooperatifi'nin genel merkezi Türkiye çapında. Oda başkanlarımız var. Odalar Birliği başkanlarımız var. Bu başkanlarımızın hepsinin acilen toplantılar yapıp bu esnaf ve sanatkara bir çare bulması gerekiyor. Esnaf ve sanatkar çare bekliyor. Yani esnaf ve sanatkar da koronavirüs gibi hastalık pençesinde, yani ekonomik krizin pençesinde çekler, senetler eğer dönerse mevcut esnaf ve sanatkarımızın sicili bozulacak. Sicili bozulduğu zaman kredi alma imkanları da kalmayacak. Dönemlerde son 10-15 yıldır hükümetimizin uyguladığı politikalarla gelişim, dönüşüm bir hükümetin politikası vardır. Çok ufak esnaf ve sanatkarımız bunu ayak uyduramadığından dolayı esnaf ve sanatkarımızın sicili bozuldu. Mevcut kalan sicili düzgün esnaf ve sanatkarımızın da bu koronavirüs davasında sicilinin bozulmasını istemiyoruz. Esnaf ve sanatkarımıza acilen bir can suyu lazım. Kefalet kooperatif kredilerinin ötelenmesi, çalıştırdıkları işçilerin sigorta primlerinin ötelenmesi, Bağkur primlerinin ötelenmesi veya ay sonunda çek senet borçları gelen esnaf ve sanatkarımızın bu borçların bankalarla anlaşarak ileri bir tarihlere ötelenmesi gibi Gerekli olan şeylerin hükümet tarafından yapılmasını arzu etmiyoruz. Devletimiz tarafından yapılmasını arzu ediyoruz. Neticesinde bu bir savaş halinde Türkiye. Koronavirüs savaşı. Yani ekonomik savaş aynı zamanda. Bu savaşta da esnaf ve sanatkarımızın hem de sanayicimizin sağlam bir şekilde çıkmamız lazım. Eğer biz bu savaşı kaybedersek 3 ay içinde bütün esnaf ve sanatkar ve sanayicinin çekleri dönerse, senetleri dönerse, kredi kartları gecikmeli ödenirse bu esnaf ve sanatkarın ve sanayicinin sicili bozuluyor. Ülkenin ekonomisi komple biter.
Yani bu ekonomik savaşta esnafın elinden tutun diyoruz.
Evet. Evet.
İlaveniz var mı efendim?
İlavem yok. İşte tüm oda başkanlarımızı, birlik başkanlarımızı, federasyon başkanımızı, TESKOP'un başkanlarını, bütün herkesi göreve çağırıyorum. Bu bir acil önlem. Ben esnafın içinde olduğum için, birebir yaşadığım için bunlara muafım ve bunu da sizlerin aracıyla seslendirmek istedim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim.